Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir intercom sistemi e, arızası için geldik. Daha önce buraya bir kontrol yaptık. Altyapısal çalışma yapacağız burada. Burada e, cihazlarda açıp kapanma ve e, mavi ekran problemi var. E, üst şafttan bir ölçüm yapalım. Tekrar videoya devam edelim. Burada e, daha önce zayıf kötü bir kablo vardı. Bir tık iyisini çekil, çektiler elektrikçi arkadaşlar. Şimdi burada bir adaptörümüz var. Ama e, herhangi bir video yükseltici yok. Olması gerekiyor. Buraya bir video yükseltici takacağız. Şimdi şafta baktığımızda en üst kattayız. Burası on ikinci kat. Herhangi bir video dağıtıcı yok. Bir adaptör konmuş. Toplam e, on iki katta üç tane civarı adaptör konmuş. Bu kablolar yüz ohm'a yakın. Ee, yani bunlarla çok büyük omaj kaybı olur. Tamam, buraya bir adaptör konmuş. Voltaj olarak omaj kaybını engellersiniz ama e, videonun önüne, videodaki kaybın önüne geçemezsiniz. Şimdi şaftlara baktığımızda e, bu şekilde kablolar var. Bakın kesip kesip bırakmışlar ama normalde hatta bağlı bunlar. Bunlar fazla olarak bırakılmış. Bunlar hep osilasyon yapar arkadaşlar zayıf akım sistemlerde. Bu şekilde bırakılmaz. Şimdi biz buraya yeni bir kablo çektirdik. Ee, o kablo da çok iyi bir kablo değil ama ne yaptık? Yanına biz e, Rechber'in C C T V kablosunu çektik. E, bu kablo yetmiş beş ohm. Bu kabloyla video hattını göndereceğiz yukarıya, görüntüyü. E, kala, geri kalanlarını diğer kabloyla göndereceğiz. Evet, şimdi e, ana kablomuzu değiştirdik. Bu aşağıdan gelen kabloyu komple değiştirdik. Bu yeni kablomuz. Onun dışında e, bu tarz böyle, burası on iki katlı. Her katta dört daire var. Bu tarz yerlerde biz bir de C C T V çekiyoruz. Bu Rechber'in yetmiş beş ohmluk C C T V'si. Video sinyalini C C T V ile taşıyoruz. Aşağıdan yukarıya kadar. E, diğerlerini data, ses vesaire yeni kablomuzla taşıyoruz. Bu daha önceden burada bir e, video dağıtıcı yoktu. Bakın şu şekilde her katta şu anda video dağıtıcı var. E, toplam iki tane video yükseltici var. Biri e, sıfırıncı katta, biri beşinci katta. Her dört katta bir de power supply kullanıyoruz. Bu şekilde bakın, şu sarıların hepsi bir daire. Dört daire var toplam. C C T V ile video aşağıdan geliyor. Bunlarla dağılıyor.
Burada mavi ekran ve e, aşırı derecede görüntü bozukluğu vardı. Bakalım sistem bittikten sonra test edeceğiz nasıl olduğunu. Evet, şu anda eski hat bağlı. Bu şekilde gördüğünüz gibi mavi ekran var. Bozuk ekran ya da mavi ekran değil mi?
Bakın mı?
Evet. Şimdi evet.
Evet, şimdi daha iyi.
Tamam, görüşürüz. İyi